Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. E, işten geldim şimdi. E, kargolarım gelmiş. Onları size bir göstermek istiyorum. Böyle Nilhan'ın e, elbisesi falan yoktu. Ona böyle H and M'den, ay yıktım bir şeyi. Neyse. Şöyle bir şeyler aldım. Ben de ne aldığımı çok fazla hatırlamıyorum. Gerçi yenilerde aldım ama hastayken yaptım bu işleri evde otururken. Şimdi size e, aldıklarımı göstereyim. Bu da bir yerden yağ mı olmuş, ıslanmış mı? Umarım kıyafetlere geçmemiştir. Bayağı bir indirim vardı. Ben de e, yani indirimden aldım. Şöyle bir içi tüylü tayt aldım. Durun poşetten çıkarayım da öyle göstereyim. Haşır huşur yapmasın. Şöyle bir tane kolları fırfır detaylı şöyle ince bir üst aldım. Böyle e, hırkaların altına giyer diye. Şöyle. Kumaşı çok güzelmiş. Bu kaşkörse dediklerinden galiba. Sonra bir tane şöyle e, göstereceğim şimdi açıp. Şöyle bir sivit aldım. Ay çok güzelmiş kumaşı. Yumuşacık, çok severim böyle kumaşı. İçi de yine polarlı. Bunlar e, bayağı bir indirimli fiyata geldi. H and M'in normal fiyatlarına göre. Şöyle. Ondan sonra şöyle yine elbise aldım Niloş'a. Ay bu bayağı büyükmüş. Gerçi hep böyle diyorum, bu bayağı büyükmüş diyorum. Kaç yaşmış bu? Bakayım bir. Göremedim. Galiba altı yedi yaş bu. Ee, <laughs> ama böyle büyükmüş diyorum ya. altı sekiz yaşmış aynı. Bir giyiyor Nilhan tam oluyor. <laughs> Nilhan benim gözümde hiç büyümemiş gibi oluyor yani. Sonra şöyle beşli miydi yedili miydi çorap aldım. Bu arada H and M'in hem çamaşırları çok hoşuma gidiyor benim. Bakın çorapları da güzelmiş. Şöyle e, durun şunu çıkarayım bir. İşte Mickey Mouse'ludur. Ne bileyim böyle işte şeyli renk renk giysin diye. Şöyle tam kış renkleri hepsi. Şöyle bir çorap aldım bir de. Ondan sonra Şöyle bir tane daha elbise aldım. Nilhan elbiseleri çok kısalmıştı. Bunları inşallah beğenir. Şimdi ben senin yanına getireceğim dedim. Bir de yine böyle içi tüylü tayt aldım. Bu taytların kırmızısını almıştım ben. Benim çok hoşuma gitti. Tam böyle kışlık içi polarlı tayt. Ee, yeterli olmuyordu. İnce taytları kalmıştı. Bir de böyle e, kalpli aldım. Diğeri de leoparlıydı zaten. İçi böyle polarlı ve belden ayarlama şeyleri var. O yüzden güzel. Yani e, böyle Nilhan aldıklarım. Ha, diğerini açmamışım ki göstermemişim. O da aynısının şu desenlisi. Şimdi bunları Nilhan'a göstereceğim. Kendime de indirimden kot aldım arkadaşlar. Yani merak etmiştim. Hem de bayağı bir indirimliydi. Yalan olmasın iki yüz iki yüz yirmi lira mıydı yoksa iki yüz elli lira mıydı? İlk defa H and M'den kendime kot aldım. Beden konusunda biraz e, tereddüt ettim ama bu arada kumaşı çok güzelmiş. Sert bir kumaş yok. Çok böyle yazlık da değil. Ne ince ne kalın. Bakayım kırk sekiz beden almışım. Kalıpları küçük yazıyordu. Deneyeceğim bakalım. Normalde ben kırk dört kırk altı arasında değişiyor kalıbına göre. Umarım büyük gelmez. Daha çünkü o kadar indirimli bulamam. Bu da bana yani kendime aldığım bir kot. Rengi böyle hoşuma gitti. Taşlanış falan da. Şimdi e, bir de Proxy'den bir şeyler aldım. Şimdi e, kargonun kutusunu <laughs> açtım. Tripod olarak onu kullanıyorum. Şöyle bir efendim anneciğim.
Ev soğuk mu sıcak mı?
Normal. Ne soğuk ne sıcak.
Elbise
Dene bakalım elbiselerini aynen.
bunu.
Dene bakalım. Proxyn diye bir marka var. Belki duymuşsunuzdur. Ben daha önce onun e, serumlarını falan kullanmıştım. Sonrasında e, geçenlerde bir şeye ihtiyacım oldu. Ha, şöyle bir şey oldu. E, galiba buydu. Aynen bu bu. Bu bir e, daha doğrusu sarı diş rengini beyazlatıyormuş. Herkes de çok övmüş. Buna bakarken hangi markanın diye çok merak ettim. Proxyn diye gördüm. Ondan sonra Proxyn sayfasına girdiğimde her şey elli yüz liraydı. Zaten e, normalde de ucuz bir marka. Sonra şu saç mayonezini çok övenleri gördüm falan filan. Dedim bir daha hadi almışken bunu deneyeyim. Bu da elli liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu diş macunu bir pahalıydı galiba, yüz elli liraydı. Sonra benim şu kullandığım Biotin Kafein e, Urban'ın biliyorsunuz o bitti. Ben onu e, bir de böyle küçüğü var, onu stoklamıştım. Onun dışında hiç stoklamadım. Şu anda böyle dibinde azıcık kaldı. Yani bir sıkışta daha bitecek. Sonra dedim ki bir de buna şans vereyim. Bakalım bu nasılmış. E, bir de bir Proxy'nin bundan aldım. Sonrasında Şöyle tırnaklarım bu arada çok kırılıyor. El tırnaklarım özellikle. O yüzden şöyle bir tırnak bakım yağı aldım. Deneyeceğim bunu, merak ettim. Bir de arkadaşlar saçlar için biberiye suyunu çok övdüler. Yani hem cilt için hem saç için çok iyiymiş. Bir de açıkçası bunu denemek için aldım. Yalnız bu biraz dökülmüş herhalde kargoda gelirken. Çünkü kutunun içi kokudan kokuyordu. Bunları aldım böyle. Yani bayağı bir e, alışveriş yapmış oldum yine. Bu hafta bayağı bir alışveriş yaptım böyle. Kendime kıyafet falan da aldım. Öyle sizinle de bunu paylaşmak istedim. Aslında o kadar yorgunum ki anlatamam. Sabah çok erken <laughs> uyanmıştım ve bütün gün işteydim. Şimdi yemek yok her zamanki gibi. Nohutlar vardı biliyorsunuz buzdolabında. Ben eve gelmeden önce nohutu planlamıştım. Büyük ihtimal şimdi ona bir soğan salça kavurup hemen buzluktan çıkarıp düdüklüde pişirmeyi planlıyorum. Hızlı bir şekilde o pişsin. Çok laf uzattım. Sonra da e, bunları yerine yerleştireyim. Aslında bitenleri de ayıklasam iyi olur. Bunları da size çekmek için topluyorum. Bunları bir ayıklarsam iyi olur. Bir de şöyle broşür gibi bir şey mi göndermişler? Neymiş ki bu? Hmm, aynen. Günlük diş macunu yerine kullanılabilen köpürmeyen özel jel formül diyor. Köpürmüyormuş bu. Işıltılı görünüm, leke karşıtı bakım, anında beyazlık, sıcak ve soğuk renk tonlarının dengelenmesi demiş. Deneriz. Bakalım şunun için aldık bütün bu kargoyu da. Umarım e, güzel olur. Şimdi hemen soğanları ince ince doğradım. Onları bir kavurayım. Salçasını da kavurayım. Sonra buzluktan nohutu çıkarayım. <laughs> Ve yemeğim hazır olsun. Bir tane de yanına çorba yapacağım. Pirincim var mı bilmiyorum, bir bakacağım. Eğer pirinç varsa pilav da yapabilirim ya da bulgur pilavı yaparım. Ne zamandır çünkü bulgur pilavı yapmıyorum. Yemiyoruz. Şöyle besleyici bir yemek olsun. Kaç gündür evde böyle düzgün yemek pişmiyor. En son Hakan çorba makarna yapmıştı. En düzgün yemeğimiz oydu. Dün de börek yaptım. Börek pişirdim. Yani onu da ben çok fazla şey yemekten saymıyorum açıkçası. Çünkü hani hamur işi sonuçta. Bugün dedim güzelini yapayım, düzgününü yapayım. Yalnız e, bulaşık makinesinde geri kalanlar galiba. Biraz daha yağ ekleyebilirim. Geçen gün e, bir takipçim sormuştu yağdanlığından memnun musun diye. Memnunum. E, dışları yağ almıyor çok fazla. Leke de tutmuyor. Yalnız birazcık e, ucu dar olduğu için az akıtıyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok ama fazla akıtmasından az akıtması iyidir diye düşünüyorum.
Şöyle hemen salçasını da koyayım. Ay biraz kavrulsun yalnız değil mi? Acele ediyorum ki çabuk pişsin diye. İyi ki böyle e, daha önceden buzluğa atmışım haşlayıp. Böyle hemen acil yemek ihtiyacı olduğunda kolay oluyor. Nohut işi tamam. E, yalnız çekmiştim size ama <laughs> de, kamera şeyin üstünden düştü. Öyle olunca dosya hatası veriyor. Şimdi ben bunu buraya koydum şu göze. Orada altında yakayım. Şöyle kaynayasıya kadar biraz hızlı ateşte pişsin. Sonra e, artık ses çıkarttıktan sonra altını kısıyorum. Öyle de bir yirmi dakika pişiriyorum ya da yarım saat yetiyor nohut için. Şimdi e, çorbaya geçeceğim. Şimdi bu biberleri e, çorbanın içine koyacağım. Böyle biberli şehriye çorbasını acayip çok seviyorum. Bir de karabiber gerçekten çok yakışıyor. Benim böyle hoşuma gidiyor. Nilhan için biberlerini ayıklıyorum. En azından vitamini karışıyordur çorbaya diye düşünüyorum. Arkadaşlar çorbayı da hemen yaptım. O da ocakta pişiyor. Şimdi erişte yapmaya karar verdim. Pirincim dediğim gibi yok yani. Doğru hatırlıyormuşum. Şimdi tereyağlı bir e, erişte yapacağım. Erişte hem güzel oluyor hem doyurucu hem de el yapımı olduğu için daha sağlıklı makarnaya göre. Şöyle yeter. Çok e, tereyağı koyunca da donunca bir daha birbirine yapışıyor. O yüzden bu sefer biraz daha az tereyağlı yapacağım. Hem Nilhan da seviyor. Evde bayağı eksik var şu an. E, o eksikleri bir tamamlamak lazım. Hakan'la bir market alışverişi yapmamız gerekiyor. Şu eriştelere de bir kap bulamadım. Her zamanki gibi.
Bugün günlerden cuma ve dizim var. O yüzden eee, şöyle yemeğimi yiyip çayımı demleyip ayaklarımı uzatasım var. Evde bu arada hasta olduğum için geçen hafta çok kötü durumda. Hiç temizlik yapmadım. Sadece çamaşır şu bu işini bitirdim. Bu kadar yeter mi ki? Yeter. Altını yakmamışım yalnız. Neyi bekliyorsam. Bir yandan da su kaynatıyorum erişte için. Şöyle bir tane daha koysam yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi Nilhan seviyor. Şöyle bol olsun istiyorum. İki gün yeniyor çünkü. Yarın da evdeyiz ya, büyük ihtimal bunları yeriz. Yarın izin günüm, belki temizlik yaparım. İnanın hiç bilmiyorum temizlik mi yapsam, dinlensem mi? Çünkü hala halsizliğim geçmedi ve kurumda herkes hasta yani. kırk beş dakika içinde üç çeşit yemeğim hazır oldu. Çorbam pişiyor, eriştem pişiyor, ondan sonra nohut da pişiyor. Yani, e, biraz daha fark ettim. Hızlanmışım yemek konusunda. Bu benim için çok iyi. Şimdi şu dağınıklarımı kaldırmalıyım. Salçayı falan.
Şimdi yemekler pişerken ben de e, aldıklarımı yerine yerleştireceğim. Yemekler de hazır oldu. Böyle e, cuma günü verimli bir şekilde geçirdim. Yani kendimi hissettim her zaman e, böyle bir evin bir işini tutmaya çalışıyorum. Çünkü diğer türlü gerçekten ipin ucu kaçıyor ve ben e, yetişemiyorum. E, bu arada boğazım için şunu söyleyebilirim. Kurumda herkes hasta. Büyük ihtimal bir salgın var. Herkeste ateş, vücut kırgınlığı, benimki de öyle bel ağrısıyla başlamış. Çok feci bir şekilde belim ağrıyordu. Sonrasında işte boğazdır, dişlerim çok fena. Yani size anlatamam. Diyorum ya, bayağı bir zorluk çektim bu hastalıkta. kırk derece ateş falan. Yani şükürler olsun iyiyim ama yine de kendimi üşütmemeye çalışıyorum. Ondan sonra işte insanlarla çok fazla ağız ağza gelmemeye <laughs> çalışıyorum vesaire. Ee, yine dün izin günümdü. Bütün gün yattım, dinlendim. Hatta Nilhan da okuldan karnım ağrıyor diye geldi. Onunla beraber yattık, dinlendik falan filan. Bugün biraz daha kendimi toparlamış bir şekilde işe gittim. Arada bir böyle, e, boğazımın arka tarafı kuruyor ve, e, hala boğazım bu arada şiş, antibiyotik kullandığım halde. Sadece üstündeki o beyazlıklar gitmiş. Ay, buna da şükürler olsun, en azından yutkunabiliyorum. Yani şimdi böyle bir, e, çatallı hal kaldı. O da yakın zamanda geçer diye düşünüyorum. Bu sene böyle, e, benim için hastalık senesi oldu. Dönemi açtığımdan beri hastayım. Ben uzun zamandır böyle üst üste üst üste hiç hasta olmamıştım.
Neyse, buna da şükürler olsun. Ee, şimdi bugün aslında video günüm. Yetiştirebilirsem bugün bu videoyu sizinle paylaşacağım. Yetiştiremezsem de büyük ihtimal e, yarına kalır bu video. Ama büyük ihtimal şimdi yemekler pişerken ben de sizin için bu videoyu düzenlerim. Ben ne yapacağım? Ee, bulaşık makinem dolu, onu falan boşaltacağım. Ondan sonra yarın eğer kendimi iyi hissedersem şöyle güzel bir temizlik yapmak istiyorum. Onu da yine sizinle beraber yaparız diye düşünüyorum. Allah'tan bir mani çıkmazsa. O yüzden e, şimdilik bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Hmm, sen izlediğin videolarda öyle mi diyorlar? Like atmak. Like atmak ne demek? Bilmiyor musun? E, bilmediğin şeyi niye söylüyorsun o zaman?
Söylemek.
Ha, söylemek istiyorsun. Ne demek like atmak? Biliyor musun?
Sen.
Türkçe ile İngilizce karışımı saçma sapan bir şey. Ama like demek beğenmek demek. Yani videomu beğenin demek istiyorlar. Ya. Nilhan bu niye zor girdi? Ters takıyormuşum, ondan zor girmiş.
Aptal oldu.
Evet, ay reklam çıkmış. Evet, ilk sorumuzu soruyorum. Bakalım cevap verebilecek misin? Dur, bir şey yok, okuyamıyorsun zaten, dur.
Beraber bakayım.
Tamam. Bütün çocuklar aynı anda ağlasaydı ne olurdu sence?
Öğretmen gider.
Ha?
Öğretmen gider.
Bütün dünyadaki ama öyle düşün. Öğretmen kızar. Sen sınıf ortamı için düşündün.
Öğretmen.
E mesela apartmanda ağlıyor, öğretmen yok. Peki. Öğretmen kızardı diyorsun. Biraz düzgün anlaşılır konuşursan sevinirim. Ailede herkese bir hediye alacak olsan kime ne alırdın? Mesela Tyson'a ne alırdın?
İş.
Neden?
Ben okul arkadaşım.
Hayır, ailede diyoruz. Annen, baban, Tyson. Çekirdek ailemizde.
Anne.
Annene ne hediye alırdın mesela?
Kolye.
Kolye. Babana?
Ayakkabı.
Ayakkabı. Tyson'a?
Kedi baba.
Kedi maması. Doğru, Tyson'a başka bir şey alınmaz. Anneannene ne alırdın?
Oje.
Oje. Peki teyzene ne alırdın?
Oyuncak alırdım.
Ha?
Oyuncak.
Oyuncak mı? <laughs> Teyzene ne?
Resim defteri.
Ha, resim defteri alırdım. Peki Enver dedene ne alırdın?
Şapka. Kışlık.
Babaannene ne alırdın?
Hiçbir şey.
Neden ama ya?
Ama yanlış.
Ha, yazık ama.
Hayır.
Nail dedene ne alırdın?
Oh.
Ha?
Nerede de ayak.
Halana ne alırdın?
Ruj.
Ruj. Peki. Yağmur ablana ne alırdın?
Okuma kitabı.
Doğaya ne alırdın?
Barbie'nin sürprizi.
Tamam, güzel. Evet. Sence en güzel kelime ne? En sevdiğin kelime. Sözcük konuşuyoruz ya. Hangi kelimeyi söylemeyi çok seviyorsun?
En çok kelebek gibi.
Kelebek demeyi <laughs> ay yerim senin ağzını. Peki. Fil gibi uzun bir burnun mu olsun isterdin? Tavşan gibi uzun kulakların mı? Hangisini istersin? Seç birini.
Hayır, sevmiyorum.
İkisini de mi istemezdin? Neden?
Seviyorum çünkü öyle kulak bunu seviyorum.
Hadi ya. <laughs> Peki.
Ben seviyorum.
Uzaya gitsen ne yapardın?
Kankamla konuş.
Kankan kimse. <laughs> Peki senin için dünyanın en güzel kokusu ne?
En son parfüm.
Elsa'lı parfüm mü? <laughs> Peki.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
Peki. Kanatların olsa nereye uçmak isterdin?
<laughs> Uzaya.
Uzaya mı?
<laughs>
Peki. Başka? Devam edeyim.
Ya, göbüşüm akış.
Kaşındı mı göbüşün? Ahtapot gibi sekiz kolun olsaydı ne yapardın?
Yemek yerdim. <laughs>
Sekiz kolla da yemek mi yiyecektin?
Evet.
Maşallah ne kadar iştahlısın.
Baş pilavı.
Peki bu özel bir soru, merak ettim. Sence evdeki en önemli eşya ne?
Telefon.
<laughs> Hangi telefon?
Telefon.
Hangi telefon?
Eski. <laughs>
Hangi eski telefon?
Benim eski telefonumda.
Beyaz telefon mu?
Hayır.
Siyah olan mı? Ha, senin oyunun var diye o telefon önemli, anladım. Peki.
Ama önemli de interneti kapatın.
Peki. Devam ediyorum. Evin biliyorsun bir kuralı var. Yani kuralları var. Hani diyorum ya şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır. İşte mesela çamaşırları atarken diyorum ya üç sepet var. Beyazları bu sepete. Bunlar evin kuralları biliyorsun. Mesela eve ayakkabıyla girmiyoruz değil mi?
Ben de
Kural bu da. Ya da işte tuvalet fırçasıyla oynamıyoruz. Kural değil mi? Ya da ellerimizin suyunu yere akıtmıyoruz falan hani.
oynuyorum.
Bunlar kural ya. Peki bu kurallardan hangilerini değiştirmek isterdin evin bu kurallarından? Hangisini sevmiyorsun? Ama öyle yapma. Hı.
Evi odama dağıtmayı.
Evin odanı zaten dağıtabiliyorsun ki o kural, öyle bir kuralımız yok odanı dağıtma diye. Toplayacaksın diye bir kural var, dağıtmayacaksın diye değil.
<laughs> Hangisini değiştirmek isterdin?
Tuvalet fırçası.
Onunla mı oynamak isterdin? Ay o çok pis ama sakın oynama, tamam mı?
Tamam.
Peki annen baban ne iş yapıyor Nilhan?
Fizik, biyoloji.
Biyoloji ne?
<laughs>
Fizik biyoloji ne?
Bilmiyorum, söyleyemiyor.
Tamam, ne o? Ne onlar? Yani fizikle biyoloji ne yapıyor annenle baban?
Ders al.
Yani öğretmenler değil mi?
Evet.
Öyle diyeceksin. Biri sana annem baban ne iş yapıyor deyince babam fizik öğretmeni, annem biyoloji öğretmeni diyeceksin. Annem ve baban nasıl gülüyor? Önce anneni taklit et. Nasıl gülüyorum ben?
Gösterin siz.
Zaten güldüğümü görüyorsun ya.
<laughs>
Öyle mi gülüyorum? <laughs> Baban nasıl gülüyor?
Onunkini yapalım.
Neden?
<laughs>
<laughs> Yapamaz mısın peki?
Benim gülüşüm bu kadar mı?
Peki, eğer evde besleyebilseydin zürafa mı isterdin, aslan mı?
Zürafa.
Neden zürafa? Eve sığmazdı ama zürafa. Kafası tavandan çıkardı.
Of.
Okula uçarak mı gitmek isterdin, zıplayarak mı?
Diyorum.
<laughs> Evet, zıplamayı sevdiğini biliyorum. Peki görünmez olsaydın nereye gitmek isterdin?
Biliyorum ben. Görünmez kıyafet.
Tamam, nereye gitmek isterdin görünmez olsaydın?
Okula.
Okula mı? Allah seni.
İbo'da öğretmenimle görünmezlik başka sınıfta.
Peki. Eğer bir hayvana soru sorabilseydin hangi hayvana ne sorardın?
Böyle
Kediye mi sorardın? Ne sorardın?
pis pise.
Hayır, ne sorardın ona soru olarak? Soru sorabilseydin o da sana cevap verecek. Ne sorardın Tyson'a?
Sana ki kedi maması verebilir miyim?
Ben olsam ne sorardım biliyor musun Tyson'a? Neden yataklarımıza işiyorsun diye sorardım.
Ben ona kedi maması veririm.
Peki çıkarabildiğin en komik ses ne?
<laughs>
Ne sesi? Aa, o ses mi Allah seni? <laughs> Aa, çok ayıp.
Osuruk sesi. <laughs>
Peki sana bir soru daha. Sence çocuk olmak zor mu? Ne?
O değil.
Zor değil mi? Tabii çok kolay değil mi? Her işiniz yapılıyor. Peki. Okula çılgın bir kıyafetle gidebilseydin hangi kıyafeti giymek isterdin?
Ben istedim.
Hayır, çılgın bir kıyafet giyeceksin. Değişik. Hangi kıyafet giymek isterdin?
Elsa Gavin
Elsa kıyafeti çılgın değil ki. Çılgın bir şey giyeceksin. Ne giymek isterdin?
çılgın elbisem yok ki.
Evet. <laughs> Mantıklı. Yani çılgın elbisen yoksa nasıl giyeceksin, değil mi? Son bir soru daha bitiyor. Yarın gene yapalım, tamam mı? Çok eğlenceliydi bence.
Bir sürü bilmece oynuyor.
Tamam, bir saniye. Bulacağım bir soru daha. Sen kanguru ne biliyor musun?
Ne?
Hayvan biliyor musun kanguruyu? Aa, nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Onun burasında cebi var, çocuğun orada taşıyor. Bilmiyor musun kanguruyu? Sana hemen bir kanguru videosu izletmek lazım. O zaman bir soru daha. Son sorumuz.
Ben bak.
Kirpiyi biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl bir şey kirpi?
Tiken.
Heh, tamam. O zaman sorumuz kirpilerle ilgili. Sence kirpiler nasıl sarılırlar? Dikenleriyle diyor. Yalnız kirpilerin buralarında diken yok. <laughs> Böyle sarılırlar direkt.
Göbüşünü.
<laughs> Evet, bizim sorularımız böyleydi değil mi Niloş? Güzeldi de.
Anne önce dediğin hayvanın videosunu izledim.
Aynen. Biz e, Nilhan kangurularla ilgili bir soru sormuştum. E, kanguruyu hiç bilmiyormuş. Ben de şaşırdım. Nilhan benim bilmediğim hayvanları bile biliyor ama kanguruyu bilmeyince şaşırdım. Şimdi Nilhan'la kanguru belgeseli izleyeceğiz. Değil mi? Biz böyle tamam, benim telefonumdan izleyelim.
Ama senin telefon.
Televizyondan da açabiliriz büyük büyük.
Hayır sen.
Peki tamam. Yani şöyle söyleyeyim, biz Nilhan'la böyle ara sıra belgesel izliyoruz değil mi? Bazen eğleniyoruz. Özellikle Nilhan hangi belgeselleri seviyor? Ben maymunları seviyorum.
Ben de. Bunlara.
<laughs> Neyse.